Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Mardin Büyükşehir Belediye Meclis toplantısında İstiklal Marşı okunmadı. Diyarbakır'ın Sur Belediyesi'nde Atatürk ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hakaret edili fotoğrafları kaldırıldı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'den skandal görüntülere imza atan DEM Parti'ye çok sert tepki geldi.
Vatanımızın bir bölümünde İstiklal Marşı'nın söylenmesine direnen, Türk bayrağının asılmasını ve şehitlerimize saygı duruşunu reddeden Aziz Atatürk'le Cumhurbaşkanımıza kaba ve yaralayıcı ifadeler kullanan bölücü alçaklar bu milletin evladı, Türkiye Cumhuriyeti'nin de mensubu olamazlar.
Bahçeli DEM Parti'nin kapatılması gerektiğini söyledi.
DEM Parti hakkında kapatma davası açılarak bölücü milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması, müfettiş görevlendirilmesiyle oyalanmaktan ve zamanı oynamaktan vazgeçilmesi tarihe, ecdada, vatana ve millete namus borcudur.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in Amerika'da katıldığı IMF toplantısında kullandığı yerel halk ifadesi tartışmalara neden olmuştu. Aynı tabiri İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'yla Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın da kullandığı ortaya çıkmıştı. Bahçeli yerel halk ifadesine sert tepki gösterdi.
Türk milletini yerel halk ifadesiyle değersizleştirmeye hizmet eden müfsit zihniyetin son günlerde maruz kaldığımız skandalların asal sorumlusu olduğunu hiç kimse inkar edemeyecektir. Türkiye Cumhuriyeti'ni sömürge ülkesi veya çadır devleti görenlerin taşıdıkları sorumluluk ne olursa olsun bedel ödemeleri hayat memat konusudur.
Hazine ve Maliye Bakanlığı da Mehmet Şimşek'in kullandığı locals kelimesinin yerel halk olarak çevrilmesiyle ilgili bir açıklama yaptı. Açıklamada locals'in yerel yatırımcıları ifade etmek için kullanıldığı belirtildi.